Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Harvard'a gidiyorum.
Ne üzerine?
Ben okulumdan mezun oluyorum.
Hı hı.
Yüksek lisans için onlara başvuruyorum. Başvurum kabul ediliyor. Okula gidip ders çalışacağım. Belki kütüphaneyi değerlendiririm.
Var mı böyle bir hayalin?
Neden olmasın?
Bakalım. Memleketi dağıttın. Bir de oraları dağıtmakta fayda var.
Evet.
Peki gel bakalım.
<laughs> Birazcık da Birleşik Krallık'la oynayalım dedim.
Kardashianlara daha yakın. Selin.
Ben sadece çizmelerini beğendim ve e, Bahar'ın sürekli elbise ve kaban kombininden artık çok sıkıldım. Farklı gelmesini istiyorum. Kotla görmek istiyorum. Spor ayakkabıyla görmek istiyorum. Tamam, senin tarzın bu olabilir ama artık baydı yani. Farklı bir şekilde görmek istiyorum. Sanki sürekli aynı geliyormuşsun hissine kapıldım. Sadece ayakkabılarını beğendim üzerine.
<laughs> Teşekkür ederim.
Melek.
Hani az önce kimdi ya? Şeydi, Simay'dı.
Ben, bana söylemişti.
Simay'dı, bir yurt dışı şeyinden bahsetmişti, konseptinden ve sen de demiştin ki artık bir Türkiye'mize dönelim demiştin. Ee, şu anda aynı hatayı sen de yapıyorsun. Biraz da bize dönelim, bir, bir özümüze dönelim istiyorum. Ee, ben şu anda konseptinle ilgili bir şey söyleyemeyeceğim.
Arkadaşlar konseptlerde yurt dışında yapmak bir hata değil. Bunu niye hata olarak değerlendiriyorsunuz?
Ya hayır, az önce az önce Sima'ya
Öykü Hanım tabii ki de hata değil. Bir dakika Melek. Ee, ama ben e, yurt dışına gideceğimi söylediğim zaman artık yurt dışından e, bir çık bir Türkiye'ye dön demişti.
Ben auralarınızın uyumundan dolayı senin ülkeni değerlendirmen gerektiğini düşündüm konseptlerinde.
Şu anda kendisi yurt dışında konsept yaptığı için Melek sanırım öyle tepki verdi.
Benim için geçerli değil bence.
Olabilir. Ben yorum yapabilir miyim?
Melek tamamlasın.
Tamam.
e, çizmelerini çok beğendim. Ü- Üstündekiler yani tamam şu anda göründüğü gibi çok güzel ama ben de şey katılıyorum. Aylin Selin bilmiyorum. Ee, Selin'e katılıyorum. Hani böyle hep aynı ge- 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 geliyorsun. Tamam şu şekilde çok güzelsin ama hep böyle güzel ve tarz aldığın için hep böyle gelme şeyindesin.
Haklı da olabilirsiniz.
Böyle hep o olsun istiyorsun.
Ee, ancak star parçalarımı hep tekrarladığım parçalarımı tutarak sizi boğmamaya çalışıyorum.
Kimi boğmamaya? Bizi mi?
Sizi.
Nerede boğuluyoruz?
Hani yinelediğim parçalarım her zaman star parçalarım.
Senin starların içinde mi?
Hep bir farklı ya. Bu, buna güvenerek.
Sen kendin starsın. Bence
Sar mısın Selin?
ayakkabı şey e, çizmelerin, ceketin, çizmelerin, ceketin.
Örneğin tekrar ettiğim şeyler ne benim? Sen söyle. Böyle soru cevap yapalım. Çünkü senin sorularına cevap verilmiyor.
Bir dakika Bahar'cığım. Çizmelerin ve ceketin star diye biz boğuluyor muyuz?
Evet, haklı olabilirsin. Tekrara giriyor gibi görünebilirim ama star parçalarımda değişiklik yapıp sizi sıkmamaya çalışıyorum dedi.
Ya ama hep aynı şekilde gelirse
Tamam, şimdi konu bu işte. Esas konu bu. Buradan devam et. Böyle geziyoruz.
beğenmedim yani.
Ya bu kadar.
Be- beğendim ama hep aynı geldiğin için beğenmedim.
Elçin.
Bahar'ı beğendim. Çizmelerine bayıldım hatta.
Çünkü hep aynı geliyor.
Çantasını e, kütüphaneye gittiği için onu beğenmemiştim ama kütüphaneye gidiyormuş. Ben Bahar'ı bugün beğendim.
Peki normalde okula da böyle gidiyor musun Bahar?
Yurt dışına gittiği için.
Bu kadar özenmiyorum.
Ha, okulda böyle kütüphaneye gitmeyi denedin mi onu merak ettim.
Ama yok, hayır. Kendi okul kütüphaneme gitmedim. Evimde ders çalışıyorum ama okula bu şekilde de gidebilirim bir gün çok istersem.
Peki. Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Bahar Candan hoş geldin.
Merhaba Nur Yerlitaş hanımefendi.
Ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Şimdi nereden başlasam? Çizmelerin çok güzel.
Teşekkür ederim. <laughs> Biliyordum.
Güzel ama
<laughs>
ama bu çizmeyi iyi değerlendirmemişsin. Yani bu çizmeyi ben senin yerinde olsaydım, ben sen olsaydım neler yapardım biliyor musun?
Neler?
Neler, neler.
Neler neler yapardınız ama bir tanesi söyleyeyim.
Yani ben böyle o elbisenin boyunda bir smoking ceket, smoking modeli gibi hani bir ceket giyerdim.
Aslında
Ay üstündeki kötü ama.
falan.
Yok falan filan yok canım. O falan yok.
<laughs> Peki.
Falan olmaz. Böyle simsiyah bir ceket giyerdim. Zaten orada o kadar star ki o çizmen. Ee, evet, hep düz elbise giyiyorsun. Artık devamlı söylenildi. Artık bu elbiselerden...
Ama çok trend bu elbiseler. Bir sürü aldım.
Tamam haklısın, senin de tarzın bu ama... Şimdi arkadaşların da bazen haklı konuşuyorlar bazıları. Ee, artık bu tek elbise üstüne bir şey almışsın. Aslında baktığın zaman tamam. Yani e, Kardashian ailesindensin yani biliyorum onu. Ama ben eldivenlerini çok beğendim. Çizmelerini çok beğendim. Çantada, çantayı da daha çok beğendim. Çanta çocuklar çok tarz bir çanta o. O şey çantası değil. At onu omuzuna, koy onu omuzuna. Evet. Madem bu kadar bir boyu var, bu çantayı alabilir. Birazcık siz de bakın bir yerlere. Ama o üstündeki pembe ceketin, o içindeki elbisen, e, çizmeyi yaşatamamışsın, hakkını verememişsin. Onun için üzgünüm. Bugün böyle yapmak durumundayım. Dün de çünkü kötüydün.
Hı hı.
Eyvah eyvah ne oluyor? Yol mu göründü sana?
<laughs>
Aklın...
V I P kırmızı halı ile.
Tabii V I P'ydin sen burada. Ne olacak şimdi?
Kırmızı halı.
Şimdi V I P oldum.
V I P.
Sonra V.
<laughs> Sonra, sonra ekonomi canım, değil
V I P.
Tabii.
mi?
Ay, evet.
Bahar hoş geldin.
Merhaba.
Ee, mini elbise sana çok yakışıyor. Bacakların çok güzel. Çok güzel yürüyorsun ve çok güzel mini taşıyorsun. Ama artık ben seni böyle görmek istemiyorum. Geçen de söyledim. Bu son gelişi olsun.
Biliyorum.
Yani hafta içi bir kere yap. Yani sürekli olmasın.
Hı hı.
Ben şahsiyet siyah ceket olsaydı ben beğendim kombini.
Değil mi?
Evet. Ee, gözlük çok kullanıyorsun. Bir gün gözlüksüz de gel. Onu da rica ediyorum. Ee, dediğim gibi geçen hafta da söyledim. Tekrar mini elbise gelse tarz vermeyeceğim. Ondan dolayı tarz değil diyorum.
Teşekkür ederim.
<clears throat> İlk geldiğin gün kendi saçındı ve çok güzeldi rengi.
Evet.
Keşke ona geri dönsen. Hemen açtın görmeden o rengi, yaşamadan. Hemen sarartmaya başladın.
Sevmiyorum ben siyah saç ve siyah saçlı kızlar.
Daha iyi, siyah değildi, kahverengiydi.
Kahve tonlarıydı.
Nur Yerlitaş hanımefendisine.
Aa, bana.
Siyah, siyah değildi ama saçların.
Kahve, çikolata.
Geldiğin gün kahveydi. Sıcak bir kahveydi ve
Aa.
Aha.
güzeldi.
Ne dedi duydun mu?
E tabii ki seni her şeyi seviyor zaten.
Ne dedi?
Hayır, hayır. Korkudan söylüyor. Siyah saçlı kızları sevmiyorum dedi sizin dışınızda
Aa, hayır.
Ha, ha.
dedi.
Kıvır.
<laughs>
Kıvır.
Güzel kıvırıyorsun Bahar.
Ya.
Ee, geçen hafta plastik çizmenin üstüne giydiğin elbise bu.
Hayır hayır aynısı değil.
Aynısı.
Kanıtlayayım mı?
Kanıtla.
Bir
Uzun kollu.
Uzun
saniye.
Kısa mı kol?
kollusu.
Hayır hayır o uzun kolluydu.
O da değil.
Hatta böyle parmaklarıma sokuyordum elbiseyi. Ya bu
Yani neyse
Bu kısa kollu.
çıkarayım istersen.
hani bu şuradan görünen o.
Bakın.
Tarz aynıydı. Sadece kollar kısa.
Yani şimdi kürkünü şurada tutuyorsun ya sen hep. Bu dik yakalıydı o plastiğin içine giydiği.
<laughs> Evet, illüzyon.
Biz...
Imagine. I am.
Ya çok doğru.
Allah'ım nerelerden geliyor o vizyon. Nerelerden ithal.
<laughs> İngilizce seviyem.
Ay, ay.
Ki, e, keşke gerçekten simsiyah olsaymışsın. Olurmuş ama artık hep aynı numarayı yapman sıkıcılaşmaya başladı, haberin olsun.
Teşekkür ederim. Bye bye.
Güle güle.